Bilmüşahede şu masnuatta gayet güzel tahsinat, nihayet derecede süslü tezyinat vardır. Ve bilbedahe şöyle tahsinat ve tezyinat onların saniinde gayet şiddetli bir irade-i tahsin ve kast-ı tezyin var olduğunu gösterir. Ve irade-i tahsin ve tezyin ise bizzarure o sanide sanatına karşı kuvvetli bir rağbet ve kutsi bir muhabbet olduğunu gösterir. Ve masnuat içinde en cami ve letaif-i sanatı birden kendinde gösteren ve bilen ve bildiren ve kendini sevdiren ve başka masnuattaki güzellikleri maşallah deyip istihsan eden, bilbedahe o sanatperver ve sanatını çok seven saniin nazarında en ziyade mahbub o olacaktır. İşte masnuatı yaldızlayan mezaya ve mehasine ve mevcudatı ışıklandıran letaif ve kemalata karşı Subhanallah, Maşallah, Allahu Ekber diyerek semavatı çınlattıran ve Kur'an'ın nagamatıyla kainatı velveleye verdiren, istihsan ve takdir ile, tefekkür ve teşhir ile, zikir ve tevhid ile ber ve bahri cezbeye getiren yine bil müşahede o zattır. İşte böyle bir zat ki es-sebebü kel-fail sırrınca bütün ümmetinin işlediği hasenatın bir misli onun kefe-i mizanında bulunan ve umum ümmetinin salavatı onun manevi kemalatına imdat veren ve risaletinde gördüğü vezaifin netaicini ve manevi ücretleriyle beraber rahmet ve muhabbet-i ilahiyenin nihayetsiz feyzine mazhar olan bir zat. Elbette Miraç merdiveniyle cennete, Sidretül Münteha'ya, arşa, Kab-ı Kavseyn'e kadar gitmek aynı hak, nefsi hakikat, mahz-ı hikmettir.